Merhaba, Kawasaki GPZ 500'ün kaliperlerini bir dağıtacağım. İçinde ne var ne yok bakacağım. Kaliper dağıtmanın bence en sıkıntılı kısmı pistonları bunun yerinden çıkarmak. Özellikle bir şeyin üzerinde değilse, bisikletin üzerinde değilse. Hem bisikletin üzerinde hem bisikletin üzerinde olmayan şekilde bunu nasıl çıkartırsınız ayrı videolarım var. Bu videoda girmeyeceğim. Onların bağlantısını buraya eklerim, oradan izlersiniz. Balataları falan yerinden çıkartmak için pistonları yerine geri itmemiz gerekebilir. Bunu elimizle bazen yapamayabiliriz. Bazen tornavida falan işe yarayabilir ama bazen de yarayamaz. Ben böyle bir işkence kullanıyorum. Bu işkenceyle bunları böyle sıkıştırıp yerinden çıkartıyorum. Yerine bastırıyorum. Çok daha kolay oluyor. Dağıtma kısmında da zaten çok anlatabileceğim bir şey yok. Görsel açıklayacaktır. Bazen bu parça yerinde sıkışmış olabiliyor. Onun için böyle bir şırınga yardımıyla dikkatli bir şekilde bunun etrafına, iç tarafına yağ sıkmanızı öneririm. Dikkatli bir şekilde buralara yağ sıkın ki daha kolay bir şekilde yerinden çıksın. Şimdi her şeyi çıkarttık. Bu benim meşhur kancamla buraları temizleyeceğim. Daha sonra Dremel'le de girerim. Ondan sonra da işte hepsini bir basınçlı suyla bir akıtıp temizlerim. Daha sonra da toplarım.
Her şeyi temizledim Dremel'le vesaire. Bunun da bu oluklarını falan Dremel'le aldım. Bir böyle büyük bir cıvata yardımıyla bu delikleri de böyle temizleyebilirsiniz. İçinde herhangi bir pasmas, kir varsa onları da çıkartın. Daha sonra da basınçlı suyla son temizleme işlemini yapacağız. Şimdi artık kaliperimizi toplayabiliriz. Mümkün olduğunca temiz toplamaya çalışın. Bunun eksik o-ringleri var. Bunları daha sonra tamamlayacağım. Şu an kargosu falan uzun iş. Sadece zaten bunu bir eğitim amaçlı, gösterme amaçlı yapıyorum.
Evet, kaliperimizi temizledik, topladık. Bir iki boya attık. O-ringlerini maalesef yenileyemedik ama en azından temizledik. Eksiğini gördük. Herhangi bir yorumunuz, öneriniz, isteğiniz, dileğiniz varsa yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Kanalıma abone olursanız veya videomu beğenirseniz bana destek olmuş olursunuz. Tabii ki mutlu olurum. İzlediğiniz için de teşekkürler.